Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte Karantinada Sıkılırsam Ben'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ama bu sefer çok güzel bir şeyle yapacağız. Evet, e, şimdi ben üç kere ard arda part video çekmeye çalışacağım. üç part video çekmeye çalışacağım. E, o üç part içerisinde bir kere bile jumpscare yersem, yani e, yorumlarda eğer yazmazsanız bir şey yapmayacağım. E, yorumlarda neydi, ne yapayım yani, yapmam yani herhangi bir şeyi yapacağım ama yani oyun anlamında bir şey oynamamı isterseniz yapacağım veya o, o oyunda neler yapmamı istiyorsunuz veya e, ceza da <laughs> verebilirsiniz, bilmiyorum işte. Örnek olarak Dragon Ball Rage'de troll videosu olabilir. Mesela bir örnek verdim. Ne istiyorsanız yazın işte. Her neyse, bugün üç part geleceği için baya bol bol oyun oynayacağız. E, İlk önce FNAF birde biraz oynayacağım. Ee, sonra Dark Rooms'ta biraz oynayacağım. Sonra yine FNAF bire geçeceğiz. Bir FNAF bir üçte dördüncü geceye gel geleyim. Yok. Bugün üç part olmasın, iki part olsun. Vazgeçtim. iki part olsun aynen. Bu part FNAF bir oynarız. Diğer partta Dark Rooms oynarız. Müzik sesi bayağı açayım da. Çünkü jumpscare'ların sesleri daha korkunç. Başlıyoruz. Of. İlk oynadığımda bana jumpscare yemiştim ve ben e, önceki bölümde, önceki karantinada sıkılırsam ben bölümünde e, ne yazık ki rahat, yani şey, yani söyleyecek şey bulamadım. Rahat olmayacağız an- Rahat olmamanız gerektiğini anladım. Neyse, ben enerjimi koruyayım biraz. Bonnie baba gitmiyor. Neredesin sen? Tamam. Sakin. En- Oğlum enerjiye bakın ya. Bak normal FNAF bir olsaydı ben yeniyordum ha. Enerjiye baksanıza. Su gibi akıyor valla. Tövbe, Chica da gitmiş. Neredesin Chica? What? Oğlum nereye ha? Yakar. Bak buradaydı, buraya geçti. Gerçekten geriye gitmenin ne anlamı var? Chica bakın, Chica çok gizli geliyor böyle. Benim kafamı karıştırıyor. Chica çok gizli geliyor ee, ve ama çok kolay. Bonnie çok belirgin geliyor ama çok hızlı geliyor. Chica ha, yani çok gizli geliyor ama neydi, çok yavaş geliyor. Freddy zaten kapının önünde oyun bitene kadar durmuyor. Foxy de bir koşup gidiyor hemen. Dur, Bonnie nerede? Bu ses kimin?
Ben tövbe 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 tövbe. <laughs> Az kalsın challenge'ı bozacaktık. Dur. Chica nerede? Ha, of daha Chica çok geride. Foxy gelmek üzere. Freddy zaten akıllı akıl uslu uslu duruyor Freddy. Tamam bekleyeceğim, enerjim daha bitmesin. Oh birinci geldi. Oo bu Chica hep geriye gidiyor. İleri gitmeyi bilmiyor ya bu Chica. Chica vallahi billahi ili- ileri gitmeyi bilmiyor. Şey şu Freddy'nin burnuna dokununca bir ses geliyor diyor, ona koymamıştır. Herhalde FNAF ikide oluyordu ama bu oyunda yok. Bedava FNAF oynamak bildiğin çok güzel. Bedava FNAF bir oynamak gibisinden. Çünkü FNAF bir paralı. FNAF iki paralı değildi herhalde. Tamam. Foxy sen gel. Aha, Freddy tamam, her şey orada. Bu gelsin. altmış sekiz oldu ya. Hatta iki. Tövbe tövbe. Korktum. Tamam. Şöyle. Vallahi sinirim bozuldu ha. Chica ileri gitmiyor. Hep geri gidiyor. Dur. Ha benim avantajım. Biraz bakalım. Dur. İlk önce Bonnie nerede? Oo Bonnie yakın bak. Taktik. Ben ne olur olmaz. Freddy. Of Bonnie. Ay, hayatta açmayacağım. Sağ kapıya da. Yok sol kapıyı pardon. Ama Chica yok. Yüz yıl sonra bildiğin ya. Bir dakika kapıyı açıp riske atmayacağım. Oo. Ya hadi enerjim kırk yedi ne? Kaybedeceğim bu arada. Bu arada bir kere öldürürsem part ikinci part falan gelmiyor. Yok geliyor. İkinci partta iki, ama bir kere jumpscare yersem her türlü challenge'ı bozacağım ve yorumlardan yazacaksınız ama öbür türlüsü keyif zaten, keyfine. Tamam Freddy daha gelmiyor tamam. Ya şu ses çok kötü. Tamam Bonnie gitmiş. Oo. Tamam bu gelmesin olur.
Bak Freddy yakınlaşmaya başlıyor. Bonnie'miz kapının önünde büyük ihtimal. Yo. Wow wow. Bu Foxy gelecek. Tamam, ikisi daha uzakta. Tamam. Işınlandı. Enderman çıkar. Dur sakın. Ha tamam, Freddy oradaymış, göremedim. Bir de beşinci gecenin kameralarını hiçbir şey göremiyorsunuz. Çok zor görmek. Ama ben yine de böyle bir beş dörde falan geliyordum da. Gel. Kapıyı açayım mı? Aç, açmayacağım. Sen neredesin? Dur. Çıka çıka çıka, ne yapıyorsun? Çıka çıka. Çıka buraya. Heh, tamam. Chica ileri gitmeyi bilmediğin avantajı mı? O Bonnie Bonnie biraz sinir bol, ol, sinir olmaya başladı. Ee, Freddy nerede? Ha, tamam. Hadi beş oldu hadi. Tamam, ben kapıları kapatıyorum ama daha yeni beş olmamıştır değil mi? Dur abi, boş boşuna kapatmayalım. Değil mi mantıklı olan? Oh tamam be. Rahatladım ha. Bu arada Part iki sonra gelecek ha, şu an gelmeyecek. Daha sonra. Oh. Yeah. yedi dakika mı? Dur. Ama yetişemez doğru. Bugün Night üçte bitirelim o zaman. Bir Dark Room oynayacağım. Ee, Jumpscare şu anlık yemedim. Bir de Dark Rooms oynayacağım. Şu an Part iki falan gelmiyor. Vazgeçtim. Direkt burada Dark Room falan oynayayım. Ben Dark Rooms'u pardon. Dark Rooms'ta Balloon Boy'u da Balloon Boy'dan sonrası oyna, oynayamıyoruz ne yazık ki. Balloon Boy ve yani Balloon Boy'a kadar jumpscare yemezsem challenge bozulmuyor. Eğer yersem video biter bu arada. Jumpscare yiyeceğim ya da hiçbir şey yemeyeceğim. Tamam. Ses kasması lazım. Bak bunun kötü jumpscare'de de kulağınız sağır oluyor. Hem de ses kasmanız lazım. Son saniye ses kısmanız lazım. Ben bunu yapamam. Tamam, altmış yedi altmış beş saniye falan var ya. İyi, bir dakikamız var. Oo, tamam. Şu odaya girdi büyük ihtimal. Şu odaya. X'e durmak çok sıkıntı. Da niye X'te durunca duruyorlar? Çok mantıksız. Yani X'te tuzak mı hazırladık böyle seni bağlıyor falan. Da onu yapacağını direkt yanına ya üf, ne diyorum ya ben. Adım mı attı hiç anlamadım ki. otuz saniye. Ya çok hızlı geçiyor. Abi bana yüz yirmi saniye yeter bu arada. Tabii tabii.
Challenge bozuldu. Ah kulağım. Korktum. Neyse, videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Tüylerim diken diken oldu. Evet, yorumlara yazın. Örnek olarak Dragon Ball Rage'den troll videosu gelebilir. Ya da e, üst üste beş part F NAF videosu gelebilir. E, bana çok kötü olur yalnız. Bu, bunu sakın yapmayın. Veya ceza ama yani işte böyle böyle şeylerden verebilirsiniz. Veya oynamak istediğiniz bir oyun varsa o da olabilir. Mesela Among Us diye bir oyun yükledim. O da olabilir. Yeni yüklediğim bir oyun var. Onu da oynamamı isteyebilirsiniz. Her neyse. E, hoşça kalın. Bay bay.